Merhabalar sevgili anne ve babalar. Bugün size Kraft Balear Kabin Boy Bebek Arabası'nı anlatmak istiyorum. Arabamız inanılmaz tasarımı güzel, şık bir araba. Bakın. Arabamızın sırt kademesini bebeğimizin rahatlığına göre buradan kademe kademe ayarlayabilirsiniz. Yine buradan kademe kademe indirebilirsiniz. Buradan bebeğimiz için yine ayrı bir gözetleme penceresi, havalandırma penceresi bulunmaktadır. Buradan yine bebeğinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Körük sistemi sayesinde güneşte bakın bu şekilde bebeğinizi daha rahat koruyabilirsiniz. İstediğiniz zaman yine buradan kapatabilirsiniz. Bebeğimizin ayak kısmını buradan rahat bir şekilde kaldırıp iç mesafesini uzatabilirsiniz. Bebeğimiz oturmaya başladığı zaman yine buradan rahat bir şekilde bakın indirebilirsiniz. Ön bariyeri takılıp çıkartılan bir ön bariyerdir. Tamamen isterseniz çıkartabilirsiniz. 5 nokta emniyet sistemi içerisinde bulunmaktadır. Arabamızın içerisinde bir adet ayak rüzgarlığı, bir adet yağmurluk bulunmaktadır. Ürünümüzü katlamak istediğimiz zaman bakın rahat bir şekilde katlayıp taşıyabilirsiniz. Yine açmak istediğiniz zaman çok seri bir şekilde rahatlıkla açabilirsiniz. Sürüş rahatlığı inanılmaz rahat. Daha detaylı bilgi için İlke Bebe web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.